Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Arama, palmiye ağaçları falan.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
Genel anlamda güzel.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket.
Yakıt durumun ne alemde? Yakıt? İyi. Benim de öyle.
Şu an İzmir Aydın Otobanı'ndan yola çıkmış bulunmaktayız ve derken Hapag-Lloyd tırı bizi direkt karşıladı. Ee, bu firmayı görünce şu anda aklıma ablam geldi. Hedil burada çalışıyor Hapag-Lloyd'da. Ee, ona da buradan selam olsun. Ee, şimdi e, buradan selamlaşma faslı da bittiğine göre ince ince buradan kaçayım. Çok fazla tırın yanında takılmayayım diyorum. Şimdi bizim planlamamızdan bahsedeyim, gezi planlamamızdan. İlk etapta şu anda rotamız Marmaris. Marmaris'te B and B'den üç günlük bir ev tuttuk. Biraz oralarda takılacağız. Ee, o çevrede. Akabinde de oradan da Kaş'a doğru yol alacağız. Antalya'yı da görmüş olacağız. Oralarda da biraz vakit geçireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor göreceğiz. Devam edelim. Evet, yolumuz bayağı uzun. Biraz basalım ya. Yani yoksa bitmez yol. Evet, molamızı yaptık. Artık yolumuza devam edebiliriz.
Nedir abi? Hı. Şunu tutar mısın abi? Şuradan tut.
Evet, çanta işini de bitirdiğimize göre yolumuza devam edebiliriz. Evet, bu arada, e, az önce geldiğimizde şu aile şey bir panik haldeydi. Ya çocuğu unutmuşlar arabada, ondan sonra gitmişler ya da çocuğu bırakmışlar, uyuyordur belki. Uyanınca bir panik olmuştur çocuk. Hani kimseyi göremeyince o da olabilir, bilemiyorum. Değişik bir durum var orada yani. Enteresan. Neyse, biz yolumuza bakalım. Herhangi bir sorun yokmuş gibi gözüküyor.
Tabii deniz oradan çıkabilirse. Gel abi gel. Gel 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 gel.
Kırmızı ışık. Kimse görmüyor kardo. Kırmızı ışık mıdır?
Ha?
Kimse görmüyor diyorum. Kırmızı ışık mı yanıyor, yeşil mi yanıyor? Şehir merkezine hoş geldiniz kardeşim. Gördün orada ters şeritten de bu arada söyleyeyim. Ya az çok biliyorum ya. Fethiye'den biliyorum. O zaman e, ilk küfür şeyini sen açmış oldun.
Yani giden nereli biliyor musun?
Nereli?
Taşya. Muğla'da.
Hadi bakalım. Tamam mı? Burada vakit geçireceğiz.
Bunu açalım dur.
Evet, gelir gelmez sahil şeridine attık kendimizi. Bakalım buralarda neler var.
Her yerde bir Irish pub var. Buradaki Irish pub da bu şekilde. Lütfen shop. Ama mekanlar güzel genel olarak, ben beğendim. Ya.
Biraz da buraları göstermek istiyorum sizlere. Şu anda Marmaris Merkez Sahil kıyısının bir sonraki caddesindeyiz. Burada İçmeler koyu varmış. Yani gideceğimiz istikamette. Ee, oraya doğru ilerliyoruz. Bakalım İçmelerin atmosferi, denize kıyısı nasıl? Ee, bir görelim.
Güzel bir atmosferi var ama.
Let's go.
Palmiye ağaçları falan.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Genel anlamda güzel.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Aa bak, senin eski tayfadan paraşütçüler.
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, uh. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
Daha bence burası gayet güzel bir yer.
I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at.
Tam fotoğraflık diye düşünüyorum.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at?
Evet, şu an İçmeler'deyiz. Bir de böyle görüntü alalım dedik. Nasıl düşüncelerin burası ile ilgili?
Güzel bir yer. Marmaris'tense burada gelmemiz iyi oldu bence.
Bence de.
Rahat, ferah bir yer. Pahalı bir yer değil.
Bugün merkezde biraz dolandık. Merkez de gayet güzeldi. Yani geniş, ferah ve eğlence mekanları gayet güzel. Ee, turistler gani. Özellikle de İngilizler. Çok fazla İngiliz var. Poundlar havada uçuşuyor.
Ama eğer İngiliz değilsen burası tam sana göre abi.
İngiliz değilsen tam sana göre.
Burası aynen.
İngilizsen değil mi?
İngilizsen Marmaris. Hayır. Öyle değil.
Ha, burası İçmeler'den bahsediyorsun.
İngilizsen de İçmeler'den bahsediyorum.
Evet.
İngilizsen de buraya sana ait. Ama İngiliz değilsen abi Marmaris sana göre değil tam.
Doğru söylüyorsun.
Dışlanıyorum biraz.
Katılıyorum. Katılıyorum. Yani ee, bütün çalışanlar yabancı dilde iletişim kurmak <laughs> istiyor. Yabancı müşteri.
Çekmek istiyor. O yüzden çok fazla e, abi buyur yerimiz var falan gibi bir <laughs> mod yok. Evet. Motorlarımıza geldik. Biz kaçar.